Kazanırsa Arzu Erkal parayı Mehmetçik Vakfı'na bağışlayacak.
Ütüde mangal keyfi yaptınız mı hiç ya da çaydanlıkta çorba içtiniz mi? İstanbul'da Taksim'in göbeğinde bu farklı keyfi yaşayabilirsiniz. altmış beş yıllık kömürlü döküm ütüde masanıza gelen eti istediğiniz gibi pişirip sıcak sıcak yiyebilirsiniz.
Bundan sonrası masada devam edecek pişişmeye.
altmış beş yıllık döküm ütü mangal oldu, masalara geldi.
İyi pişmiş mi? İyi pişmiş, çok güzel. Harika tadı.
İstanbul'da beş yıldızlı bir otel lezzetli yemeklerini farklı ikramlarla sunarak dikkat çekiyor. Eti döküm kömürlü ütüde, çorbayı çaydanlıkta, zeytinyağlıları kapsülde ikram ediyor. Rozmari, kekik, soğan suyu, tane karabiber ve okyanus tuzu. Bonfile etler bir gün önceden bu sosta marine ediliyor, yani dinlendiriliyor. Lezzeti de buradan geliyor. Ütüde mangal keyfi için işte kömürlerimiz hazır, korlaştı ve şimdi de sıra etleri pişirmeye geldi.
Eti e, lokum kıvamı dediğimiz kıvama getirmiş. Şimdi bunu şu şekilde ben tekrar sosa bandırıp şu şekilde ızgaramıza koyuyorum. Minik ızgaralarımıza.
Bir gün boyunca iyice dinlenip yumuşayan etler kolayca sadece dört dakikada pişiyor. Bu mutfakta her şey farklı. Etler ütüde pişiyor, çorba ise çaydanlıkta.
Gülhane'deki nostalji, bir demlik çay e, isteniyordu. Şimdi biz burada bir demlik çorba yapıyoruz.
Üstüne de?
Üstüne de krema çektirmemiz var burada. Güzel yakışıyor.
Zeytinyağlılarsa sofrada açıkta beklemesin diye akrilik kapsüllerin içine konuyor.
Çok hızlı, pratik ve e, sağlıklı.
Çorbalar ütülüp kapsüldeki zeytinyağlılar yeniyor. Sıra etlere geliyor ve etler kömürlü ütülerle masaya taşınıyor. Az pişmiş isteyen hemen yiyor, çok pişmiş isteyense biraz daha bekliyor.
Siz biraz beklettiniz etinizi.
Aa, ben çok pişmiş seviyorum.
Ne kadar beklettiniz?
Bir dakika falan yetti.
Etim ütüde dört dakika mutfakta, dört dakikada masamda pişti. Şimdi tam kıvamına geldi ve tadına bakıyorum. Hem çok sıcak hem de gayet güzel.
Mutfakta da masada da her şey nostaljik. Etler ibriklerde ikram edilen şerbet ve nar sularıyla daha da lezzetli hale geliyor.
Ünlü model Gisele Bündchen gideli daha bir hafta geç.